Geçen gün bir röportajınızı izlemiştim ve burada çok iddialı bir cümle duydum.
Evet.
Baskı olan yerde sevgi yoktur dediniz.
Evet. Doğru. Doğru. Yani bakarsak bütün bu elektromanyetik alanı çekim gücü ve itiş gücü bununla beraber ilgili olduğunu anladık. Yani içeriden olmazsa bir şey ya bir çekim, bir çocuk annesine gidip sarılmaz. Bütün problem bunu artık kimse bakmıyor, izleyemiyor. Çünkü ilk önce sarılıyor o. Yani ben de diyorum ki bekleyin, bekleyin kendisi gelene kadar. Siz diyemezsiniz bir çiçeği aç aç şimdi. O kendisi <laughs> kendi hızı vardır. Kendi hızıyla artık ısıyla ilgili açacaktır. Ya? Ve bu her gün açmasını istiyorsanız bir iki kişi diyelim. Ve beklemeniz lazım. Ve zaman vermeniz lazım. Evet. Bu demek değil sevgi sonra gelecek. Yok yok yok. Sevgi her gün her milisaniyede içte yeniden yapılıyor. Aynı ısıyla ilgilidir. Soğursa sistem no sevgi.
Yine ısı.
Isınırsa ne oluyor? Baş ağrısı oluyor. Diyor bırakın beni. Sevgiden hiç kimse konuşmuyor an. Yalnız kalmaktan konuşuyor değil mi?
Evet.
So ne kadar ben bunu nötr olarak doğal zeka bunu organize edebilirse optimal vücut ısısını bunu destekleyebilirsek o zaman o kişi kendisine geliyor ve sevgi hakikaten her gün yeniden kurulması lazım. O bir paket gibi süpermarkette alamazsınız satın. Ya hiç öyle bir şey yok.
Kendisi istemesi gerekiyor diyorsunuz. Çok güzel bir açıklama olmuş.
Bu bilim öyle bir şey ki Science of Body Heat. Biz buna girmek istemedik baştan. Yani biz yalnız bunu nasıl ısıyı çıkarabiliriz yukarıya. Ama baktık ki çok derin bir alan.
Çok daha veriler lazım. Çeşitli çeşitli bilimlerden ya, veriler bir araya gelmesi lazım. Anlamamız için ne oluyor?
Siz aslında Mr. Shaw burada 5 bilim insanı farklı dalda, farklı kategoride birleşip aslında sizinle birlikte, ekibinizle birlikte burada bu ürünü ortaya çıkardınız.
Evet. Ya. Ya.
Süreçten de bize biraz bahseder misiniz? Nasıldı o süreç? Nasıl gerçekleşti?
Of.
Nasıl bir süreç içerisinden geçtiniz ürünü çıkartırken?
İlk önce parasal. <laughs> Ondan sonra bir de idealistlik lazım. İdealist olmanız lazım. Hakikaten bir soru çıkıyor. Tonla soru soruyorsunuz, değil mi? Aynı bir medya şirketinde çalışan kreatif insanlar vardır ya, orada da soru, aynı burada da soru üstüne soru. Ama her soru 10 soru daha açıyor. Ve bitmiyor. Bitmiyor. Yani gittikçe. Yani çekmecelikten çıktığınız an bir fakülteden böyle evrensel azıcık çalışmaya başladığınızda soru üstüne soru çıkıyor. Neden bu böyle yapıldı? Neden bu böyle? Neden bu böyle derken evet, yani onu ararken 10 tane daha yani şey aranıyor, soru çıkıyor, alt sorular.
Her şeyin çözümünü arıyorsunuz aslında.
Bir anda diyorsunuz okey, yani daha fazla aşağı inmenin gereki yok çünkü resim çıktı ortaya. Resim çıkması lazım. Bu da sistem A ve B'ydi. Sistem A ve B'yi çıkartana kadar bitkiyi, hayvanı ve en sonunda en son insan çıktı ortaya.
Doğru.
Ama bilmemiz lazımdı ısıla ne yapıyor bunların hepsi. Yani bir, ne diyorsunuz ona? Bir birleşik, hepsi için bir birleşik bir şey arıyorduk, bir temel arıyorduk.
Hı hı.
Ne birleştiriyor hepsini? Hepsinin aynı çıkış noktası ne? O da ısımış.
Bunu fark ettim.
Okay? So oradan çıktık ve o da mineral suyun içindeki mineral frekanslarıyla alıyoruz onu ve hatta havadan negatif iyon alıyoruz. Bu ikisini çıkardığımızda anladık ki havayı değiştiremeyeceğimizi, alanları değiştiremeyeceğiz ve küresel ısınmayı da değiştiremeyeceğiz.
Göre.
Gittikçe gidiyor.
Evet.
1,5-2 derece belki çok yakın zamanda olacak. Ama bu iki faktör bizi suya daha çok konsantre etti. Onun için bugün çözümler su üstüne. Başka hiçbir şey değil.